Babam açmıyor.
Buyur Hasan başlasın.
Babam ne yapıyorsun? Ne soracağım sana? Mehmet Ali Akgün elektrik firması 1988'de kurulmuş. Ondan sonra biz ne kurdun sen? Kaç senelerinde kurdun ortalama? Bir şey söylesene bana.
Tabii inşaat malzemesinden sonra o oldu.
Bana tarih. Ne oldu?
Şu an yaşadık bitti diyor.
<laughs> Estağfurullah babacığım, öyle şey mi olur? Tamam babacığım, teşekkür ederim, çok nazik.
Yani
Osman, gerçeği mi söyleyeyim? <laughs> Arama girmedik hiçbir zaman.
kestik.
Kestik, yemek geldi.
Yemek vakti.
Başka anlatacağım bir şey var mı? Teşekkür ederim. Dinlemeniz ki yarısını.
İstersen quiz yap abi.
<laughs> Kökü babamızdan geliyor. Babamız Mehmet Ali Akgün, asıl kurucumuz. 15.07.1988'de biz de daha yeni öğrendik. 1988'de firmayı kuruyor. Bergama'da ikamet ediyor. Bergama'da başlıyor bu sektöre. Ardından elektrik sektörüne başlamış oluyor. Ardından kendine ait bir firma açıyor. Mehmet Ali Akgün elektrik mühendislik değil. Mühendislik yok o zamanlar. Mehmet Ali Akgün elektrik şeklinde bir firma açmış oluyor. Hizmet sektörüne başlamış oluyoruz böylelikle. Bir 10 yıl kadar geçtikten sonra inşaat, gıda gibi sektörler atılıyor. Ayrıca de müteahhitlik yapmaya başlıyor. Bergama'da işte hatırı sayılır bizim için. 80-100 daire yakın bir inşaat işi yapıyor. Sonra bizim bu sektör şey gibi aslında. Bayrak yarışı gibi. Ardından ablam Sevgi Akgün geliyor. 2012 senesinde Sevgi Akgün Proje diyerekten bir firma açıyoruz. Ablamın oluyor o firma. 2015 sonu 2016 başında da ben Hüseyin Akgün geliyorum Bergama'ya. 5-6 ay kadar Mehmet Ali Akgün firmasına çalışıyorum. Ardından Ala'ya yer açıyoruz. Ala'nın şehir içindeydi ilk dükkanımız. Oraya bir dükkan açıyoruz bir mağaza şeklinde. Bunun içinde avize, işte ampul vesaire satışlarımız başlıyor. Ardından da organize sanayide bir endüstriyel tesis işine başlıyoruz. Yani hayalimiz olan organizede iş yapmaya başlamış oluyoruz aslında. İlk bir fabrikanın işletme sorumluluğuyla başlıyoruz. O fabrika sahibi aramız iyi olduğu için o başka birine referans oluyor, o başka birine referans oluyor derken yeni fabrikalar bünyemize katmış oluyoruz. Şu an yaklaşık 90-95 tane fabrika yakın işletmelerin elektrik işlerini yapıyoruz. Bu bakım, işletme sorumlulukları, arıza, topraklama ölçüm hizmetleri, paratoner ölçüm hizmetleri gibi mühendislik, teknik olarak arıza bakımlarını yapıyoruz. Bu tür hizmetler veriyoruz. Şu an organizede anahtar teslim 20-25'e yakın fabrika yaptık. Temel topraklamasından girdik. Ofislerini, tava, busbar, aydınlatma, tüm endüstriyel tesis beslemelerini vesaire hepsini yaparak fabrikayı kurduk. Şu anda da yaklaşık 7-8 tane mühendis arkadaşımız var teknik kadroda. Saha personelimize taşeronlar hariç olarak 20'ye yakın bir personelimiz var. 20-25'e yakın personelimiz var. Sonra da 2018 yılında Sevgi Akgün, Mehmet Ali Akgün, Hüseyin Akgün firmaları birleşiyor ve AEM Akgün Elektrik Mühendisliği firmasını kuruyoruz. Kurucu ortaklarımız bir tanesi ben, bir tanesi ablam, bir de babam şeklinde oluyor. Hizmet veriyoruz şu an.